Merhabalar sevgili hanımlar. Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere anlatacağım modelim bugün gördüğünüz gibi ben kamera arkasında böyle bir parçamı hazırladım. Çok güzel, çok şık ve çok da kolay bir örgü modeli sevgili hanımlar. Şöyle göstereyim. Çok farklı ve bir o kadar da kolay. Burası örgümün ön yüzü. Şurası da arka yüzü. İlmek sayısından bahsedeyim sizlere. on birin katları, birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor. Ben burada iki model üzerine çalıştım. Sizlere de yine iki model üzerinden anlatmaya çalışacağım. Nerelerde bu modeli uygulayabilirsiniz? Süveterlerde, yeleklerde, hırkalarda çok güzel durur. Gayet hoş ve şık bir örgü modeli. Evet, ben sizlerin fazla zamanını almadan hemen üç numara şiş kullanacağım. İlmeklerimi atarak modelimin yapımına geçmek istiyorum sevgili hanımlar. Başlamadan önce örgüme kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenir, paylaşırsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet. İlmeklerimi atıyorum. Sizler de hazırsanız beraber örelim. Zemin hazırlığı yapmayacağım. Hemen modelimi kuracağım sevgili hanımlar. Şöyle bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz. Bir daha sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. Evet. İki model üzerinden anlatımımı yapacağım.
Birinci sırasında hemen ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi örerek başladım. dört tane düz yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. dört düz ördükten sonra dediğim gibi ben zemin hazırlığı yapmayacağım. Bir ilmeği örmeden şişime alıyorum. Sıradakini örüyorum. Bir dahakini örmüyorum. Bir yanındakini örüyorum. Bir dahakini örmüyorum. Bir yanındakini örüyorum. Şöyle dört ilmekten sonra bunu örmüyorum ve yine bir, iki, üç, dört tane düz, tekrar yedi tane ilmeğimizi bakın, birinciyi örmüyorum, ikinciyi örüyorum, üçüncüyü örmüyorum, dördüncüyü örüyorum, beşinciyi örmüyorum, altıncıyı örüyorum, yedinciyi örmeden şişime aldıktan sonra yine dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi kenar ilmeğimi aldım örmeden. Gelirken dört tane te, e, düz örmüştük. Şimdi onları bu yüzünde bakın arkadaşlar düz örüyorum. Yani haroşa örüyoruz. Şu dört ters ilmeğimi bu yüzünde düz ördüm. Şimdi gelirken örmediğimiz ilmeğimizi tekrar örmeden şişimizi alıyoruz. İpi arkaya aldık. Ters ilmeğimi düz örüyorum. İp benden yana, örmediğim ilmeği yine şişime alıyorum. İpi arkaya aldım. Ters ilmeğimi düz örüyorum. İp benden yana, ilmeğimi yine örmüyorum. Gelirken de örmemiştim. İpi arkaya aldım. Ters olan ilmeği düz örüyoruz bu yüzünde. Yani haroşa örüyoruz arada e, örmüş olduğumuz, gelirken örmüş olduğumuz ilmeklerimizi bu yüzünde düz örüyoruz. Haroşa yapıyoruz. Örmediğimizi yine örmeden şişimize alıyoruz. Ve şimdi yine bir, iki, üç, dört tane ilmeğimiz vardı. Gelirken düz örmüştük. Bu yüzünde de düz örüyoruz. Haroşa. Bir sıradaki ilmeğim, örülmeyen ilmeğim örmüyorum. İpi arkaya aldım.
Bir düz, ilmeğimi örmedim, ipi arkaya aldım, düz örüyorum, ipi kendimden yana aldım. İlmeği bakın yine örmüyorum, arkaya aldım ipimi, bir düz, ilmeğimi yine örmüyorum, ip arkada ve sıradaki dört ters ilmeğimi bu yüzünde düz örüyorum, yani haroşa örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Ön yüzündeyim, kenar ilmeğimi aldım. Bakın dört tane ters ilmeğimiz, onları bu yüzünde hep haroşa öreceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi bu yüzünde üçüncü sırasında hepsini düz örüyoruz. Örmediğimiz ilmeklerimizle arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Örgümüzün üçüncü sırası. Evet. Şimdi arka yüzündeyim. Dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. Ve burada bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. İki sıra modeli kurduk. Üçüncü ve dördüncü sırayı da bu şekilde bir sıra bütün ilmekleri hep düz ve arka yüzünde hepsini ters örerek dördüncü sıramızı tamamlamış olduk.
<clears throat> Evet. Bakın şimdi yine devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. İlk dört ilmeğimi düz olarak öreceğim. bir, iki, üç ve dört. dört düzümü ördüm. Şimdi şu arada yedi tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu yedi ilmeğimizin birini örmüyoruz, diğerini örüyoruz. Birini örmüyoruz, diğerini örüyoruz. O şekilde bu yedi ilmeği örelim. Bakın, birinciyi örmeden şişimi aldım. İkinciyi düz ördüm. Üçüncüyü örmedim. Dördüncüyü ördüm. Beşinciyi örmedim. Altıncıyı ördüm ve yedinciyi örmeden şişimi aldım. Şimdi yine dört tane düzüm var. bir, iki, üç ve dört. dört düzü ördükten sonra tekrar sıradaki yedi ilmeğim var. Birinci ilmeğimi örmüyorum. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü örmüyorum. Dördüncüyü örüyorum. Beşinciyi örmüyorum. Altıncıyı örüyorum ve yedinciyi örmeden şişimi alıyorum. Sonra kalan dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şu dört düz ilmeğimi gelirken düz olarak örmüştüm. Bu yüzünde bunları haroşa olarak örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Şu dördünü haroşa olarak ördük. Sonra bakın burada örmediğim ilmeğim var. İpi kendimden yana alıyorum. Onu yine örmüyoruz. İp yine arkada. Sıradaki ilmeğim ters. Yine örmeden alıyorum. Bir sonrakini ters ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden yine ilmeğimi şişime aldım ve sıradakini düz örüyorum. Bir sonrakini örmemiştim, yine örmüyorum ve bir, iki, üç, dört ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Yani haroşamı ördüm. Tekrar ipi kendimden yana alıyorum. Gelirken örmemiştim, yine örmüyorum. İp arkada, bir haroşa alma, örmeden aldım. İkinci ilmeği de düz örüyorum.
Yine örmediğim ilmeğim, bir sonrakini düz olarak örüyorum. Tekrar ilmeğimi gelirken de örmemiştim. Burada da örmüyorum. Ve kalan dört ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Haroşa olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Ön yüzündeyim. Örgümüzün ikinci sırasını ördük. Üçüncü sırasındayım. Üçüncü sırasında ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örüyoruz sevgili hanımlar. Bu kadar kolay bir örnek. Yani modele baktığınızda biraz kafa karıştırıcı görünse de gördüğünüz gibi gayet kolay ve şık duran bir model. Evet, bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Üçüncü sırası örgümüzün. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi arka yüzünde dördüncü sırasında bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Dediğim gibi modelimiz aslında sadece iki sıra üzerinde kurulan bir model. İlk iki sırayı modeli kuruyoruz. Üçüncü sırası bütün ilmekler düz. Dördüncü sırası ise arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu kadar basit, kolay. Sormak istediklerinizi, bilgi edinmek istediğiniz videolar hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz yorum kısmına.
Modelimi bir kez daha kuracağım sevgili hanımlar. İki kez kurduk. Şimdi üçüncü kez kuracağım. Yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın dört tane düz örüyorum. iki, üç, dört. dört düzümü ördüm. Şimdi aradaki yedi ilmeğimize geldik. İlkini örmüyorum. İkincisini örüyorum. Üçüncüsünü örmüyorum. Dördüncüsünü örüyorum. Beşincisini örmüyorum. Altıncısını örüyorum. Yedinciyi de örmeden şişime alıyorum. İp hep arkada. Sonra arada dört düzümüz var. O düzümüzü yine düz olarak örüyoruz. Tekrar birinciyi örmüyorum. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü örmeden şişime alıyorum. Dördüncüyü örüyorum. Beşinciyi örmüyoruz. Altıncıyı örüyoruz ve yedinciyi örmeden şişimize aldık. Ve kalan dört ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Modelimizi üçüncü kez kuruyoruz şimdi sevgili hanımlar. Ön yüzü ve arka yüzündeyiz. İkinci sırası. Kenar ilmeğimi aldım. Bu yüzünde ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Ters olan ilmeklerimizi bu yüzünde düz örüyoruz. Ama örmediğimiz ilmeğimizi yine örmüyoruz. Örmeden gelirken örmeden aldığımız ilmeğimizi bu yüzünde örmeden alıyoruz yine şişimize. Bakın ip bizden yana. Şimdi ipi arkaya aldım. Aradaki tek ilmeğimi düz örüyorum. İp benden yana. Bu ilmeği yine örmüyorum. Ve yanındaki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Şimdi aradaki dört ters ilmeğim de bu şekilde haroşa olarak örüldü. İp yine benden yana, örmüyorum. Bir dahakini örüyorum. Örmüyorum. Bir dahakini örüyorum. Örmüyorum. Bir dahakini yine örmüyorum. Sıradakini yine örmeden şişime aldım. Ve dört tane haroşamı ördükten sonra kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet. Şimdi ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Modelimiz nasıl da güzel ortaya çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi gayet şık, güzel mi güzel bir model. Şimdi ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Modelimi üçüncü kez kuruyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz üçüncü sırasında? Modeli ilk iki sırada kuruyorduk. Üçüncü, dördüncü sırasında ise şimdi üçüncü sırada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum.
Arka yüzüne de gelince bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar kolay, bence yeterli gelmiştir. Bir sıra düz sonuna kadar, bir sıra ters yüzünden sıra sonuna kadar bütün ilmekleri ters örerek üçüncü modeli bitirmiş oluyoruz o şekilde. Artık videoyu çok uzatmamın bir anlamı yok. Umarım bu anlatımım yeterli gelmiştir. Gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel bir model anlatımı oldu bence. Evet sevgili hanımlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.